Öncelikle tabii ki de sulu boyaya ihtiyacınız olacak. Arkadaşlar siz sulu boya çalışmalarını öncelikle ucuz bir sulu boya alıp kendinizi deneyerek başlayabilirsiniz. Mesela ben e, küçüklüğümden kalma bu sulu boyayla başlamıştım çalışmalara ve sulu boyada geliştikten sonra da daha profesyonelce bir sulu boyaya alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de fırçalara ihtiyacınız olacak. Küçük, orta ve büyük boy olmak üzere üç tane fırçayla başlayabilirsiniz aslında. Bu arada arkadaşlar size e, internetten almanızı önermiyorum fırçaları. Kırtasiye gidip kendi ellerinizle dokunarak seçmeniz lazım bunları. Mesela böyle bir fırça. Gerçekten e, çok kalın telleri var. Bunu sulu boyada kullanmamanız gerekiyor. Bu akrilik ve guaj boyaya göre bir fırça arkadaşlar. Çünkü sulu boya zaten adı üzerinde sulu boya, yani su kullanıyoruz ve zaten kağıt yeterince yumuşuyor. Bir de sert bir fırçayla bastırsak arkadaşlar kağıt tahriş olabilir. Daha sonra su hazneli fırçalar oluyor arkadaşlar. Dışarıda falan kullanmak için ideal fırçalar. Ama bunlar diğer fırçalara göre kullanması daha zor olan fırçalar arkadaşlar. Çünkü suyu kendiniz kontrol edemeyebiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar sulu boya defteri veya sulu boya kağıdına ihtiyacınız olacak. Arkadaşlar size üç yüz gramaj olan kağıtlardan almanızı öneririm. Daha az dalgalanıyorlar ve daha az e, tahriş oluyorlar. E, o zaman seninki neden yüz yirmi gram diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben geçen sene akrilik boyaya başlamıştım ve o yüzden de bu defteri almıştım. Ve bir sürü sayfası da boş kaldı. Bittiği zaman bu kağıtlar yenilerini üç yüz gram olarak almayı düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar sulu boya yaparken adı üzerinde sulu boya, suya ihtiyacınız olacak. İki tane kavanoz kullanabilirsiniz arkadaşlar sulu boya yaparken. Bu daha temiz çalışmalar elde etmenizi sağlayacaktır. Öncelikle fırçayı birinci kavanozdaki suyla temizleyip daha sonra da ikinci kavanozdaki suyla temizleyebilirsiniz. Ama tabii iki kavanoz olması şart değil.
Daha sonra arkadaşlar peçeteye ihtiyacınız olacak. Ben yine iki tane peçete kullanıyorum arkadaşlar. Bir tanesini fırçamı temizlemek için kullanıyorum. Diğerini ise resimde yanlış yaptığınız yerler olursa hemen böyle bastırarak peçetenin suyu emmesini sağlayabilirsiniz. Böylece sulu boyayı silebilirsiniz. Tabii bu işlemi kurumadan gerçekleştirmeniz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar paletlere ihtiyaç duyacaksınız. Sulu boyanızın üzerine karıştırırsanız sonra bir daha aynı rengi elde etmeniz zor olabilir. Direkt biraz bundan biraz bundan alarak burada karıştıracaksınız. Ve fırçanızdaki boya bittikçe de yine aynı tonu buradan kullanabileceksiniz. Ben daha önceden bu plastik kabı kullanıyordum. Bu da gayet işimi görüyor. Siz de evinizden böyle şeyler bulup kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar bant da e, sulu boyada gerekli bir malzeme olabiliyor bazı zamanlarda. Kağıdınızın kenarlarına yapıştırıp boyuyorsunuz. Daha sonra oradan bantı çektiğiniz zaman çok düz bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar sünger de sulu boya için gerçekten kullanışlı bir malzeme. Bulutları yapmakta falan kullanılıyor genel olarak. Özel bir sünger almanıza gerek yok. Annenizden izin alıp bulaşık süngerinden bir parça kesebilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar kesinlikle önereceğim başka bir malzeme ise beyaz jel kalem arkadaşlar. Yıldız yapmada veya ışık yansıtmada falan kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Ve geldik videonun sonuna. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.